Merhaba arkadaşlar, ben Talhan Üstal, Garip Bir Yerin bloggerı sahibi, yani her şey diyebilirim. Daha önce bahsettiğim üzere sinema köşeme yer verecektim. Talhan'ın Seyir Defteri ismiyle gidiyorduk. Fakat daha önce bahsetmediğim şekilde bu sefer e, yazılarım dışında videolarda olacak. Yani yapmak istiyordum gerçi, birkaç defa söz etmiştim fakat hiç nasip olmamıştı. İnşallah bu ilk videomuz son videomuz olmaz. Ee, kısmı bildiğiniz gibi konuları vizyona girmiş veya daha önceden girmiş birkaç filmi bu köşemde inceliyorum. Ama videomdan dolayı artık bu köşede her hafta veya belli bir aralıklarla birer film inceleyeceğim. Video olduğu için. Bundan dolayı da e, ilk filmimi yakın tarihte bir Şubat'ta vizyona girmiş olan Hansel ve Gretel filmiyle yapmak istedim. Bu filme gittiğim için birazdan size onlar, o filmle alakalı bilgiler vereceğim. E, hepiniz Hansel ve Gretel'i biliyorsunuzdur. Babası tarafından ormanın ortasına bırakılan, sonra çikolata şeklinde ev görüp gidip cadı tarafından tam yakılacakken bir oyun sayesinde cadıyı yakan iki kardeş Hansel ve Gretel. E, film ilk sahnesi bununla başlıyor. E, ama film bununla hiç alakası yok. Film bu sahneden sonra Hansel ve Gretel'in artık büyücü, cadı avcısı olduğuna değiniyor. Ve hayatları bu şekilde devam ediyor. Filmde e, belli bir şehre mi diyeyim artık, bir kasabaya vampir avcıları şeklinde getirtiyorlar. Çünkü çok fazla çocuk kaçırılmaya başlıyor. O sırada da işte bir takım olaylar giriyor. Daha fazla bilgi vermek istemiyorum çünkü spoiler olabilir. Zaten çeşitli sitelerden ve blogumda şu an yukarıda ve aşağıda olan yazılardan görebilirsiniz özetini. Filmi özetlemek geç, geçiyorum bu kısmı. Anlatmak, yani daha doğrusu tavsiye vermek istiyorum. Şu kısımda şöyle diyeyim. E, üç D'si gerçekten çok fazla bir film. Hani üç D hayranıysanız veya hiç gitmediyseniz bir ilk gideyim diyorsanız yani gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok fazla efekt, çok fazla animasyon sahneleri vardı. Animasyon derken efekt, yani bir ara cidden hani bütün film üç D olarak geliyor. Ama biraz seçici bir izleyiciyseniz e, evde izlemenizi tavsiye ederim. Hani üç D hayran değilseniz. Çünkü filmin ilerleyişi sıradan. Hmm, birkaç sahnesi de sıradan. E, sonu tahmin edilebilir. Çok tahmin edilmese, ben edemesem de tam olarak bazıları kısmını ettim. E, ilerleyiş çok hmm, hızlı mı gidiyor desem, hani belli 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 gidiyor. Hani böyle bu olacak dediğin zaman da bu olabiliyor.
Bazı şeyler önceden sezilebiliyor, öyle diyeyim size. Ama yine de zamanınız varsa, vizyon film, vizyondaki filmlerde gitmediğiniz film bu varsa, hani Hansel ve Gretel varsa gitmenizi tavsiye ederim. Özellikle üç D sevenler için. Ee, baş oyuncularından bahsetmedim galiba. Ee, onları da bahsedeyim, hani belki hayranları çıkar. Jeremy Renner'la e, başlayalım. Zaten onu biliyorsunuzdur. Avengers'tan ve Bourne'un Mirası filminden tanıdığımız aktör. Diğer tarafta Gemma Arterton var. O da Pers Prensi ve James Bond'un en kötü filmlerinden biri olan, ne yazık ki Quantum of Solace'da oynamış bir aktrist. Bu ikisi oynuyor. İkisinin de oyunculuğuna gerçekten hiçbir şey söylemeyiz. Gerçekten çok üç D bakımından söylediğim gibi macera, aksiyonlu sahneler vardı. Ama dediğim gibi vaktiniz varsa gidin. Yani öbür türlü ben sizin yerinizde olsam evde izleyeyim derim. Ama üç D hayranısınız, tekrar tavsiye ediyorum ve tekrar üzerinde duruyorum. üç D'yi seviyorsanız kesinlikle gidip sinemada izleyin. Bu hafta benden bu kadar. Yani haftaya gelir mi video bilmiyorum artık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sitemizden ayrılmayın.